17 yıl önce Rosie Issa aracına atlayıp Ohio sokaklarına doğru yola çıktığında tek amacı kız kardeşiyle beraber sinemada bir film izlemekti. Bir acil servis hemşiresi olan Rosie o gün sinemaya gidemedi. İki çocuk annesi kadın aracıyla seyir halindeyken bir anda fenalaştı, direksiyon hakimiyetini kaybetti ve bir araca çarptı. İnsanlar kaza mahalline geldiğinde Rosie'nin hala aracında olduğunu gördüler. Birisi Rosie'nin aracına doğru yürüdü ve şoför kapısını açtı. Karşısındaki manzara korkunçtu. Rosie direksiyon hakimiyetini kaybetmeden önce her yere kusmuş, ardından çarpmanın etkisiyle aracın arka koltuğuna doğru düşmüştü. Olaya şahit olan onlarca insan vardı. Hemen bir ambulans çağrıldı. Ambulans ekibi olay yerine geldiğinde Rosie kendinde değildi. Yetkililer onu aldı ve son nefesini vereceği hastaneye götürdü. 24 Şubat 2005 saat 15.02'de Rosemarie Essa son nefesini verdi. Rosie, 66'da Amerika'da dünyaya geldi. İtalyan ve Amerikan kökenli bir aileye sahipti. Bir hemşire olan Rosemary, aynı hastanede doktor olan Yazeed Essa ile 95'te tanıştı. Yazeed, Filistin kökenli bir göçmenin oğluydu. Ohio Cleveland'da tanınan bir doktor ve iş adamıydı. Yazeed, Rosie ile tanıştığında Alexandra Herrera adında birisiyle çıkıyordu. Rosie ile yakınlaştıktan sonra ondan ayrıldı. Yazid'in eski sevgilisi Alexandra Herrera. Yazeed her kadının hayalini kurduğu bir eşti. Mükemmel bir erkekti. Herkesi güldüren, insanları rahatlatan türden biriydi. Tanıştıktan aylar sonra beraber yaşamaya başladık. Köpek bakıcımın bile ona hayran olduğunu hatırlıyorum. İlişkimiz bir yıl sürdü. Daha sonra onun beni aldattığını fark ettim. Bir gün ben evde yokken Yazeed eve geldi ve eşyalarını alıp gitti. Gerisinde bir mektup bırakarak beni terk etti. Ona yeni sevgilinde bende olmayan ne var, onu özel kılan ne diye sordum. Bana senin kıskançlığından bıktım. Daha az soru soran, hatta hiç soru sormayan birisini buldum dedi. O kişi Rosie'ydi. Yazeed ve Rosie 99'da evlendiler. Bir yıl sonra oğulları Armand, 2 yıl sonra da kızları Lina dünyaya geldi. Onları tanıyanlara göre gayet mutlu bir çiftlerdi. Özellikle Rosie sevgi dolu bir anneydi. Çift mutluydu. Hatta üçüncü çocuğu düşünüyorlardı.
Rosie son gününde kız kardeşiyle sinemaya gitmek için evden ayrıldı. Saatler önce eşi ona bir kalsiyum takviyesi vermişti. Aracıyla sinemaya giderken önce dostu Eva McGregor'ı aradı. Ona kendisini iyi hissetmediğini, aldığı kalsiyum hapının yan etkilerini hissediyor olabileceğini anlattı. O anlarda henüz fenalaşmamıştı. Dostu Eva ile konuştuktan sonra telefonu kapattı. Ardından eşi Yazeed'i aradı. Yazeed saatlerdir Rosie'nin telefonuna yanıt vermiyordu. Rosie yine eşine ulaşamadı. Aracıyla toplamda 10 kilometre kadar gittikten sonra durumu iyice kötüleşti ve direksiyon hakimiyetini kaybetti. Dakikalar sonra da hayata gözlerini yumdu. Rosie'nin ölüm haberi eşi Yazeed'e verildiğinde Yazeed bu durumu oldukça soğukkanlı karşıladı. Hastaneye geldiğinde Rosie'nin ebeveynleri ona sarılmış ağlıyorlardı. Yazeed ise sessizce oradan uzaklaştı. Davranışları herkesin garibine gitti. Bir duvara yaslandı. O esnada Rosie'nin erkek kardeşi Dominic'i gördü. Göz teması kurdular. Yazeed yalnızca başını salladı. Yazeed eşinin ölüm haberini bir e-postayla yakınlarına bildirdi. Rosie'nin dün basit bir araba kazasında öldüğünü bildirmek isterim. Onu özleyeceğiz. Rosie'nin kardeşi Dominic'e göre o gün hastane odasındaki herkes Rosie'nin bir trafik kazasında ölmediğini biliyordu. Dominic, Rosie'nin ölmeden önce telefonda konuştuğu arkadaşı Eva'yı aradı ve ona Rosie'nin ölüm haberini verdi. Eva son derece histerik bir tepki verdi. Tüm şüpheleri Yazeed'e yöneltti. Rosie o gün Eva'yı aradığında bu kalsiyum hapı beni mahvetti demişti. Rosie eşine ulaşamadı. Eğer ulaşsaydı ona bu hapın ne hapı olduğunu soracaktı. Beni bu hale neden getirdi diyecekti. Cenaze günü Dominic ve erkek kardeşi kilisenin otoparkında bir araya geldiler. Dominic, Eva'nın anlattıklarını onlara anlattı. Ardından bir kez daha Eva'yı aradılar. Eva, Rosie'nin ailesinden bir söz istedi. Bana kapsamlı bir otopsi yaptıracağınıza dair söz verin. Bana bir toksikoloji raporu alacağınıza dair söz verin. Dominic, bana söz ver. Söz ver. Söz ver bana. Bunlar bir tesadüf olamaz. Rosie bir hiç uğruna öldü. Yazeed'in bu işte parmağı var. Dominic ve erkek kardeşi Rocky, ablalarının ölümünden Yazeed'i sorumlu tutmak için hemen polis merkezine gitmek istediler. Ancak avukatları onları uyardı ve temkinli olmalarını istedi. Zamanını bekleyin dedi. Sonraki gün aile önce ölümle ilgili ayrıntılı bir rapor isteme konusunda anlaşmaya vardı.
Rosie'nin dostu Iva şüphelerini yalnızca Rosie'nin ailesiyle paylaşmadı. Aynı zamanda Rosie ile aynı hastanede çalışan komşusu Christine'le de bunu telefonda konuştu. Christine, Rosie ölmeden saatler önce eşi Yazid'in ona bir hap verdiğini öğrendiğinde şaşırdı. Telefonu kapattığında eşine döndü ve sanırım onu Yazeed öldürdü dedi. Christine bu bilgiyi öğrendikten sonra içi içini yemeye başladı. Bir gün evi terk etti ve doğruca polis merkezine gidip onlara Yazid'i sorgulamaları gerektiğini anlattı. Ailesi ve Iva temkinli ilerlemek istedikleri için henüz polislere bu durumu anlatmamışlardı. Ekipler bu bilgiyi ilk kez Christine'den aldılar ve alır almaz da Yazid'i polis merkezine getirip sorguya çektiler. Yazeed, annesinin osteoporoz hakkında bilgi verdiğini, Rosie'nin kalsiyum hapları içmesinin iyi geleceğini söylediğini iddia etti. Rosie'nin aldığı vitamin haplarını ve bazı ilaçları polislere teslim etti. Ekipler ifadesini aldıktan sonra Yazid'i serbest bıraktılar. Yazeed eve geldiğinde Rosie için bir veda partisi düzenledi. Rosie'nin ailesine "İki çocuğumun üzerine yemin ederim ki bu ölümle hiçbir alakam yok" dedi. Ardından saat 16 civarında Rosie'nin kız kardeşini aradı ve ondan eve gelip çocuklarına bakmasını rica etti. Rosie'nin kız kardeşi eve geldiğinde Yazeed evden ayrıldı. Saatler sonra onu bir kez daha aradı ve bir arkadaşının öldüğünü, şehir dışına çıkması gerektiğini, o yüzden hafta sonu da çocuklarla ilgilenmesini rica etti. Elbette bunlar bir yalandı. Kaçmak için zaman kazanmak istiyordu. Yazeed bir daha eve geri dönmedi. İzini kaybettirdi. Günler sonra FBI, kaçak isimleri bulma konusunda uzman olan Ajan Phil'e Yazid'i bulması için görev verdi. Phil, Yazid'in bir seyahat acentesinden bilet aldığını, yasa dışı yollarla ülkeyi terk ettiğini keşfetti. Yazid'in tercih ettiği ülke ise ABD ile arasında suçlu iadesi anlaşması olmayan Lübnan'dı. Önce Detroit'e, ardından Toronto'ya, oradan da Londra'ya gitti. Londra'dan Kıbrıs'a, Kıbrıs'tan da Beyrut'a uçtu. Yazeed burada yeni bir hayat kurma planları yaptı. O Beyrut'tayken dedektifler Rosie'ye verdiği kalsiyum haplarının içerisinde bir insanı dakikalar içerisinde öldürebilecek kadar güçlü bir zehir olan potasyum siyanür olduğunu keşfettiler. Adli tabip aracı incelemiş, tükürük ve kusmuk incelemesinde siyanür kalıntıları elde etmişlerdi. O andan sonra Rosie'nin ölümündeki baş şüpheli o oldu ve hakkında dava açıldı. Rosie'nin ailesi Yazid'e ülkeye geri dön çağrısı yaptı. Ancak Yazid'in planı tıkır tıkır işliyordu.
Beyrut'ta Morris Khalifa adı altında yeni bir kimliğe bürünmüştü bile. Burada özgürce yaşayabilirdi. Lübnanlı dostu Camar Khalife ona ülke çapında güvenli evler sağladı. Yeni kimlikler edinmesine yardımcı oldu. Jamal, Yazeed ve ailesiyle Amerika'da tanışmıştı. Onların aile dostuydu. Yazeed burada gizli saklı bir yaşam sürmedi. Birçok tanık onu gördüğünü ABD'li makamlara bildirdi. Gece kulüplerinde, barlarda, sahilde, restoranda her yerde onu görenler ve ihbar edenler vardı. Lübnan'a adım attıktan sadece 3 ay sonra bir öğretmen olan Naila Soki ile ilişki yaşamaya bile başladı. Zaten Rosie ile evli olduğu dönemde dahi onu aldatıyordu. Ailesine düşkün, sadık bir aile babası gibi görünmesine rağmen çifte hayat yaşıyor ve kadınlarla takılıyordu. Yazeed hem bir doktordu hem de bir iş adamıydı. Kardeşiyle ortak olduğu bir işletmenin bodrum katını yatak odası yaptı ve metreslerini buraya getirdi. Burası onun gizli aşk kulübesiydi. Söylentilere göre metreslerinden birine aşık oldu. Eşini ölüme göndermesinin tek sebebi de buydu. Zamanında Rosie için Alexandra'yı silen Yazeed, şimdi de bu yeni kadın için eşini sildi. Alexandra yalnızca terk edildi. Rosie'nin ise hayatı elinden alındı. Yazeed 2006'nın Ekim ayına kadar Lübnan'da son derece rahat bir yaşam sürdü. Ancak Ekim ayında Kıbrıs'a giden bir uçağa bilet aldığında hayatının hatasını yaptı. Uçak Kıbrıs'a iner inmez Kıbrıs polisi Yazeed'i tutukladı. Ancak Amerika Yazeed'i hemen teslim alamadı. Yazeed'in avukatları iade isteklerini sürekli geri püskürttüler. Aslında Kıbrıs'la ABD arasında suçluların iadesi anlaşması vardı. Fakat Kıbrıs ölüm cezası varsa kaçakları iade etmiyordu. O tarihte ABD Yazeed hakkında bir ölüm kararı çıkarmamıştı. Yine de Yazeed'in şansı burada da yaver gitti ve uzun bir zaman Amerika'ya iade edilmedi. 2009 yılında ABD nihayet Yazeed'i ülkeye getirmeyi başardı. Yazeed'in duruşmasında onu Lübnan'da gizleyen Khalife de vardı. Kürsüye çıktı ve Yazeed'in kendisine her şeyi itiraf ettiğini açıkladı. Bana bütün hikayeyi anlattı. Sanırım eşi film izlemek için evden ayrılmış. Yazeed de siyanürü haplara doldurmuş ve eşine 2 hap vermiş. Duruşmada kararı etki eden en önemli tanık Khalife değildi. En çarpıcı itiraf bizzat Yazeed'in kardeşi Firas Issa'dan geldi. Firas da Khalife ile aynı şeyleri söyledi. Bana da Rosie'ye yaptıklarını itiraf etti. Bunu duyduğumda ona bağırdım, hakaretler ettim. Çünkü Rosie'nin hayatını çalmıştı. Tüm ailesinin hayatını mahvetti.
Yine de Firas kardeşine yardım etti. Yazeed Beyrut'ta yaşarken ona on binlerce dolar gönderdi. Firas mahkemede yalan ifade verdi. Kayıtlar önüne serildiğinde yaptığı hatayı kabul etti. Firas, her şeye rağmen o benim kardeşim. Onun iyiliği için her şeyi yaparım diyordu. Yazeed'in avukatları ise ortaya ilginç bir iddia attı. Avukata göre gündüzleri Essa ailesinin çocuklarına bakıcılık yapmak için gelen Montanes, Yazeed'e aşık olmuş ve Rosie'den kurtulmak için haplara siyanür yerleştirmişti. Avukatı fiziki kanıt yetersizliğinden dolayı ona herhangi bir ceza vermenin yanlış olacağını ifade etti. Yazeed'in gece kulüplerinde takılan, farklı kadınlarla ilişki yaşayan hovarda bir erkek olduğu biliniyordu. Avukatı bu kötü imajına aldanarak onu mahkum etmenin yanlış bir karar olacağını savundu. Yazeed Arap kökenliydi. Avukatı kökeni yüzünden adil bir şekilde yargılanmayacağını düşündüğünü, bu yüzden ülkeyi terk ettiğini açıkladı. Turuncu renkteki hapishane tulumuyla mahkeme salonuna gelen Yazeed'e yargıç Dina şu sözleri söyledi. Onları korumak için yemin ettin. Ancak sözüne sadık kalmadın ve aileni yok ettin. Bu insanlara bilhassa da çocuklarına yaptığın kötülüğü hayal bile edemiyorum. En büyük temennim, şu anda düşünebildiğim, istediğim tek şey seni unutmaları, sahip olduğun mirasın silinip gitmesi. Rosemary'nin annesi damadına şunları söyledi. Kalpsiz, merhametsiz, hiçbir şeyden pişmanlık duymayan, cani, korkak ve çocukların annesini öldüren kişiye ne diyebiliriz ki? Yazeed'in sevgilisi olduğunu söyleyen bir hemşire, Rosie ölmeden bir gün önce Yazeed'in kendisine eğer kötü bir şey olursa yine benimle olur musun diye sorduğunu ifade etti. Hemşire bu sorudan eşini terk edebileceğini çıkardığını, bu yüzden soruya evet yanıtını verdiğini belirtti. Hemşirenin adı Stephens'tı. 2000'den beri ilişkileri olduğunu, Yazeed'in ona pahalı hediyeler ve çiçekler aldığını, lüks gezilere davet ettiğini itiraf etti. Ayrıca Rosie'nin ölümünden sonra Yazeed'le telefonda konuşarak onu teselli ettiğini, çocuklarına göz kulak olduğunu da ekledi. Yazeed'i tanıyanlar onun sürekli eşinden dert yandığını, çok soğuk olduğunu, ilgi göstermediğini söylediğini anlattılar. Yazeed eşini seviyordu ancak ona aşık değildi dediler. Yazeed ise masum olduğunu iddia etti. Rosie'nin son anlarının görüntüleri mahkemede gösterildi. O anlara şahit olan sağlık çalışanları ve polisler Rosie'nin son anlarını anlattıklarında ailesi ağladı. Yazeed ise yine çok soğukkanlıydı. 6 hafta süren davada kadın düşkünü bir doktor, adaletten kaçmak için 3 kıtayı aşmış bir adam yargılandı. 60'tan fazla tanık ifade verdi. Yazeed Essa 20 yıl şartlı tahliye hakkı olmaksızın müebbet hapis cezası aldı.
Rosie'nin ailesi kararı gözyaşları içerisinde dinledi. Ceza açıklandığında ailesi polislere ve savcılara sarıldı. Dominic bu karardan ötürü memnun olduklarını dile getirdi. Çocukların vasisi dayıları Dominic oldu. Dominic'in zaten 4 çocuğu vardı. Yeğenlerine de bakmayı kabul etti. Onlara babaları Yazid'in annelerini öldürdüğü gerçeği söylendi. Babalarıyla bugüne dek hiç görüşmediler. Dominic uzun bir zaman onlara kendi soyadını vermek için uğraştı. Muhtemelen artık Issa soyadını taşımıyorlar.